Bakım onarım serimizin bu bölümünde Opel Astra K ile birlikteyiz. Aracımız 2016 model 1.6 dizel otomatik. Aslında periyodik bakımını yapacaktık ama aracın ön takımında sorunlar olduğunu fark ettim ve periyodik bakımdan önce bu onarım işlemlerini yapmak istedim. Araç yolda giderken direksiyonda biraz boşluk olduğunu görebilirsiniz. Bu soruna yakından bakacağız. Direksiyon kolonunda boşluk var gibi ve ön takımdan çukurlardan geçince tıkırtı ve lokurtu sesleri geliyor. Aynı zamanda direksiyon yukarı ve aşağı yönde de hareket ediyor. Ufak bir boşluk olduğunu görebilirsiniz. Bu durum araç muayenesinden kalmanıza sebep olabilir. Aracı kaldırıp gerekli kontrolleri yaptığımda tespit ettiğim arızalı parçaların rot başları, askı rotları, salıncak burçları ve alt rotüller olduğunu belirledim. Bu parçaların yenilerini satın aldım ve bunları güzel bir şekilde değiştireceğim. Öncelikle aracımızı kriko ile kaldırıp altına kriko standları yerleştirmemiz gerekiyor. Aracımızı kaldırıp kriko standlarını yerleştirdim. Artık aracın altında güvenli bir şekilde çalışabiliriz. Öncelikle tekerleri söküp çıkartmamız gerekiyor. Bijonların üzerindeki dekor kapaklarını aparat kullanarak söküp çıkartıyorum. Tekerimiz 5 bijonlu ve 19 bijon anahtarı kullanarak bijonları sökeceğim. Bu işlem için şarjlı bir somon sıkma ve sökme tabancası kullanıyorum. Eğer tabanca kullanmadan tekeri sökmek isterseniz bijonları teker yere basıyorken gevşetmeniz gerekir. Tekeri yerinden söküp çıkarttım ve aracın altına yerleştirdim. Bu detay çok güzel olmuş. Aks somununun üzerinde güzel bir plastik kapak var. Sökmemiz gereken somunlar ve cıvatalar oldukça kirli durumda. Bu şekilde sökmek dişlere zarar verebilir. Öncesinde bir temizlik işlemi yaparak üzerinde çalışacağımız parçaları temizliyorum ve bir pas sökücü spreyi sıkarak 10 dakika kadar bekletmem gerekiyor. İlk olarak rot başını sökmek istiyorum. Bunun için 18 lokma kullanacağım. Rot başı taşıyıcıya sıkıştığı için sabitleme kullanmadan lokma ile sökebiliriz.
Rot başı yerine sıkışmış durumda. Bu esnada çekiç kullanarak asla darbe uygulamayın. Taşıyıcıyı yamultabilirsiniz. Bu işlem için en uygun aparat rot başı sökme aparatıdır. Bunun gibi bir çektirme işinize yarayabilir. Rot başının araç üzerindeki görevi ise direksiyonu çevirdiğinizde bu hareketi taşıyıcıya ileterek aracın sağa veya sola manevra yapmasını sağlar. Rot başının bozulması gibi bir durumda direksiyonda boşluk ve vuruntu hissedersiniz ve ses yapacaktır. Rot başı kolayca yerinden ayrılıyor. Hareket ettirdiğimizde çok rahat bir şekilde hareket ettiğini görebilirsiniz. Bunun içi dağılmış bir durumda. Rot başını söktüğümüze göre artık daha rahat çalışabiliriz. Taşıyıcıyı istediğimiz gibi sağa ve sola rahatça hareket ettirebiliyoruz. Şimdi Z rotu, diğer adıyla askı rotunu sökebiliriz. Z rotu aracın ön iki amortisöründeki hareketleri bir denge kolu sayesinde birbirine iletir ve aracın yol tutuşunu, direksiyon hakimiyetini sağlar. Z rotunun bozulması gibi durumlarda çukurlardan geçerken tıkırtı sesi duyulur ve direksiyon hakimiyeti zayıflar. Z rotu araçlarda en sık bozulan parçalardan biridir. Ülkemizdeki yolların pek düzgün olmayışı, çukurlara hızlı girme gibi durumlar Z rotunun stresini arttırır ve hızlı bir şekilde deforme olmasını sağlar. Tekerin fırlattığı su ve kire maruz kaldığı için genellikle somunlarını sökmek uğraştırır. Tamir mesleğinin en cilveli durumlarından birini, açılmayan somun, sökülmeyen cıvata durumunu fazlasıyla yaşatır. Sabırlı bir şekilde söküp çıkartmamız gerekiyor. Askı rotunun dönmemesi için merkezini 8 mm anahtar ile sabit tutup üzerindeki cıvatayı yarım anahtar kullanarak söküp çıkartabiliriz. Bu durum markadan markaya değişiklik gösterebilir. Bazı modellerde merkezi alyan anahtar kullanarak sabitlememiz gerekir. Askı rotunun viraj demirine bağlanan kısmı biraz içeride kalıyor ve burada çalışması daha zor. Sabırlı bir şekilde somunu söküp çıkartmamız gerekiyor. Z rotumuzu söküp çıkarttık. Sırada salıncağımız var. Bu araç 3 noktadan bağlantılı salıncak kullanıyor. İki bağlantı motor alt traversine bağlıdır ve diğer bağlantı ise taşıyıcının hemen altına bir rotil ile bağlanır. Salıncağın araç üzerindeki görevi ise seyir halinde aracın dikey salınımlarını sönümleyip gövdeye iletmemektir. Amortisörün doğru çalışmasını sağlamak için taşıyıcıyı belirli bir hizada tutar ve dikey salınımın güvenli bir şekilde yapılmasını sağlar. Salıncağın bozulması gibi durumlarda bozuk yolda veya bir çukurdan geçildiğinde şiddetli takırtı sesi duyulur. Salıncağı bozuk bir araç oldukça rahatsız edici seslere sebep olabilir. Bu saydığım parçaların her biri oldukça hayati önem taşıyan parçalardır. Zamanında müdahale edilmesi ve belirli periyotlarda değiştirilmesi gerekir. Aksi takdirde ciddi kazalara, yaralanmalara, hatta can kayıplarına yol açabilir. Bu parçalardan herhangi birinin yerine düzgün takılmaması veya kırılması direksiyon hakimiyetinizi kaybetmenize sebep olabilir.
Bu sebeple aracımızın periyodik bakımını yaparken mutlaka ön düzeni kontrol etmeliyiz. Periyodik bakımda sadece alttan eski yağı boşaltıp üstten yağı doldurmak, iki filtre değiştirmek demek değildir. Aracın yıpranan parçalarının tespiti her periyodik bakımda mutlaka yapılmalıdır. Bu aracın periyodik bakım öncesi kontrollerini yaparken ön takımın iyi olmadığını tespit ettim. Yağ bakımından önce bu arızaların mutlaka giderilmesi gerektiği için yağ bakımını sonraki bölümde yapacağım. Salıncağın cıvatalarını sökmeye devam ediyorum. Bu kısımda üstteki somunları bir yarım anahtar ile tutarak alt taraftan cıvataları darbeli somun tabancası ile söküyorum. Salıncağın son bağlantısında iki adet cıvata var. Bu kısma ulaşması biraz zor olduğu için lokma setinin uzun kol ve mafsalını kullanarak darbeli somun tabancası ile cıvataları yerinden söküp çıkartacağım. Cıvataları çıkarttık ama yine de salıncak yerinden hemen ayrılmıyor. Yerine sıkışmış durumda. Daha rahat çalışabilmek için aksı poryadan ayırmam gerekiyor. Bunun için aks somun kapağını yerinden çıkartıyorum ve yine darbeli somun tabancası ile aksın somununu söküp çıkartıyorum. Bu kısımda eğer tabancanız yoksa bu somunu sökmek için özel aparatlardan faydalanmanız gerekecektir. Ayrıca aks kafasına doğrudan çekiçle darbe uygulamayın. Bu durum cıvata kısmının şişmesine sebep olabilir. Şimdi salıncağımız rahatça yerinden ayrıldı. Salıncağın taşıyıcıya bağlanan rotil kısmını çektirme kullanarak ayırmamız gerekiyor. Salıncağın ön bağlantısındaki boşluğu burada görebilirsiniz. Bu kauçuk parça dağılmış. Bu bağlantılar aşındığında yoldaki çukurlardan alınan darbeler gövdeye iletilir ve sarsıntıya, rahatsız edici seslere sebep olur. Şimdi rot başını sökme işlemimizle devam edebiliriz. Rot başının hemen bitiminde rot ayarı yapılırken kullanılan bir somun bulunur ve bu rot başını sıkıştırır. Bu kısmı biraz temizleyip somunu biraz gevşetiyorum. Gevşetmek için somunu sıkma yönünde hareket ettirmem gerekiyor.
Rot başı üzerindeki baskıdan kurtuldu. Rot kolunu bir yarım anahtar ile sabit tutuyorum ve rot başını çevirerek yerinden söküp çıkartıyorum. Rot ayar somununu söktüğüm konuma geri getiriyorum. Ama yine de ön takımı topladıktan sonra araç rot ayarı için bir rot balansçıya gitmek zorunda. Bu somunun görevi rot ayarı yapıldıktan sonra rot başını sabitlemektir. Rot kolunun uzunluğu sabitlenmiş olur. Rot başından gelen tıkırtı sesini rahatlıkla duyabiliyoruz. Rot kolunda herhangi bir boşluk olmadığı için onu değiştirmiyorum. Rot kollarının bozulması çok daha uzun zaman alır. Araca takacağımız yeni parçaların kontrollerini yapıyorum. Yeni takacağımız parçaların herhangi birinde bir kusur, kırık veya boy farkı olmadığına mutlaka emin olmalıyız. Burada gördüğünüz gibi salıncak ön bağlantısı fabrikada yanlış takılmış. Bunu hemen iade edip doğrusunu alacağım. Doğru salıncağımız gelene kadar rot başını takabiliriz. İki parçanın aynı boyda ve yapıda olduğunu kontrol ediyoruz. Rot başları sağ ve sol diye farklı üretilirler. Bu arada doğru salıncak geldi bile. Gördüğünüz gibi bağlantı yeri doğru pozisyonda. Sökme işleminin tersi yönde montaj işlemini yapmamız gerekiyor. Salıncağın cıvatalarını ve somununu sıkarak sağ salıncağa ait olduğu yerine taktım ve cıvataları uygun tork ile sıkıştırdım.
O da tamam.
Bu tarafta askı rotu ve rot başı montajını yapıp aracın sol tarafına geçeceğim. Bu aracın sol salıncağında bulunan sensörü size göstermek istiyorum. Şimdi sağ aks somununu sıkarak montaj işlemine devam edebiliriz.
Tamam.
Bu da kapağı. Bu.
Askı rotunu ait olduğu yerine takıp somunlarını sıkacağım. Askı rotunun montajı da sökme işleminin ters yönünde yapılıyor. Önce alt taraf, ardından üst taraf takılırsa montaj çok daha rahat olacaktır. Askı rotunun montajı tamam. Sırada sağ rot başının montajı var. Bunu da rot kolu üzerine saat yönünde çevirerek takıyoruz. Bu parçaların her birini takmadan önce mutlaka eskileriyle yan yana getirip kontrol edin. Herhangi bir boyut farkı aracınızda çözümünü tahmin etmesi zor sorunlara sebep olabilir.
18 miymiş? Aha oluyor. Eskisine oluyor.
Aracın sağ tarafıyla işimiz bitti. Şimdi sol taraftayız. Bu kısımda da diğer tarafta olduğu gibi rot başını ve askı rotunu söküp çıkarttım. Bu tarafta diğerinden farklı olarak bu salıncağın üzerinde küçük bir pozisyon sensörü bulunur. Bu araçta adaptif farlar bulunuyor. Bu sensör sayesinde araç bagajı ve yolcu kapasitesine bağlı olarak farların yükseklik ayarları otomatik yapılıyor. Ayrıca viraj ve eğimli yollarda salıncak pozisyonu değiştiği için farlar yola uyumlu şekilde hareket ederek en doğru aydınlatmayı sağlıyor.
Salıncakta da buna uygun yer var.
Hepsi bu küçük sensör sayesinde oluyor. Bildiğiniz gibi birçok araç konsolunda içeriden bir tuş ile far yükseklik ayarı belirli bir kademeye getirilebiliyor. Bu tuşun asıl görevi şudur. Aracınızın yolcu kapasitesinin ve bagajının tam dolu olduğunu düşünün. Bu durumda aracın arkası daha fazla yere yaklaşacak ve aracın ön tarafı daha yukarıda duracaktır. Bu durumda hem farlarınız görüş mesafenizi iyi aydınlatmayacak hem de karşıdan gelecek sürücüleri rahatsız edecektir. Araç üreticileri konsola yerleştirdikleri kademeli far yükseklik tuşu ile bu ayarı manuel olarak yapmanıza olanak tanımıştır. Günümüz modern otomobillerinde bu far ayarı artık bu küçük pozisyon sensörleri sayesinde otomatik olarak yapılabiliyor. Sensörün mafsallı ucu salıncağa bir civata ile bağlıdır ve gövdesi ise aracın gövdesine bir somun ile sabitlenmiştir. Dikkatli bir şekilde söküp çıkartıyorum. Biraz hassastır.
Öyle.
Kırmadan çıkartmaya dikkat etmeliyiz.
Kendi de şaseye bağlı. Bak bu kadar.
Sensörün mafsal kısmı salıncağın üzerindeki bu kısma bağlanıyor. Yeni salıncağın üzerinde de bu bağlantı kısmının olduğuna mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor.
İyi yap.
Aracın sol ön tarafındaki parçaların montajı ile devam edebiliriz. Bu parçalar da sağ ön taraftaki ile aynı şekilde montaj ediliyor. Yine sökme işleminin tersi yönde yeni aldığımız parçaların montajını yapıyorum.
Evet. Bir de tutsa gider.
Salıncağa ait olduğu yerine taktım ve cıvatalarını uygun tork ile sıkıştırdım.
Askı rotunu değiştirdik. Salıncağını değiştirdik.
Şimdi far pozisyon sensörünü, aks somununu, askı rotunu, rot başını ait oldukları yerlerine takıp somunlarını uygun tork ile sıkıştırmam gerekiyor.
Rot başını şimdi. Bu sensörün montajını yapacağım.
Rot ve rotil gibi hareketli mafsal parçaları torklu somun sıkma ve sökme tabancasıyla asla sıkmayın. Bu parçaların etrafındaki koruyucu kauçuğun zarar görmesine sebep olabilir. Kauçuk hareketli parçanın içindeki yağı muhafaza eder ve dışarıdan gelecek olan su gibi zararlı etkenlerden korur. Ayrıca rot ve rotil somun sıkma tabancasıyla sıkıldığında hareket edeceği için doğru tork değerinde sıkılmaz ve gevşek kalır. Aracınızda en son isteyeceğiniz sorun gevşek ön takım cıvatalarıdır.
8.
Rot ve rotil gibi parçalar üretilirken bir anahtarla sabitlenip üzerindeki somun sıkıştırılabilecek şekilde tasarlanıp üretilir. En doğru torklama bu şekilde yapılır. Rot başını bir anahtar ile sabit tutup başka bir anahtar ile somunu uygun tork değerinde sıkıştırmalıyız.
Askı rotlarımız.
Yeni aldığımız parçaların montaj işlemini tamamlayıp gevşek bir şeyin kalıp kalmadığına emin oluyorum. Aracın aks körüklerinde ve amortisör körüklerinde ufak çatlaklar olduğu dikkatimi çekti. Bu parçalar iyice aşındığında onların da değişim işlemini yapmayı planlıyorum.
Çevir bakayım. Tamam.
Aracımızı rot ayarı yapan bir yere götürüp rot ayarını yaptırmamız gerekiyor. Ama öncesinde direksiyondaki dikey boşluk ile ilgilenmeliyim. Aracımızın direksiyonu teleskopik özelliğe sahip ve sorunun da bu özellikten kaynaklandığını tahmin ediyorum. Direksiyonun teleskop kısmına ulaşmak için muhafaza kapaklarını söküp çıkartıyorum. Muhafazanın cıvatalarını söktükten sonra trim levyesi kullanarak plastik kapakları dikkatlice yerlerinden ayırıyorum. Bir elimle çekim yapıp bir elimle de parçayı sökünce istemeden de olsa bu tarz durumlar olabiliyor. Ama kapak sağlam, bir sorun yok. Direksiyonun teleskop kısmına ulaştık. Bu parça için birçok yer serviste değişim yapılması gerekiyor demiş. Ama oldukça pahalı bir parça ve henüz çöpe atılacak kadar kötü bir durumda değil. Bu sebeple sorunu tamir ederek çözmek istiyorum. Gördüğünüz gibi direksiyonu yukarı aşağı yönde hareket ettirdiğimde burada boşluk olduğunu ve direksiyonun oynadığını görebilirsiniz. Merkezdeki bu boşluk araç 0 kilometre olsaydı üretim hatası olduğunu söyleyebilirdim. Ama bu durum yakın zamanda oluşmaya başlamış. Öncesinde bu tarz bir sorun yokmuş. Teleskop merkezini içeriden sabitleyen cıvataların ve kızakların olmadığını fark ettim. Belki gevşeyip düşmüş olabilirler ve araç temizlendiğinde büyük ihtimalle çöpe gittiler. Eksik parçaları kazalı bir aracın üzerinden söküp aldım. Kızakları ve cıvataları söküp bu teleskop üzerine taktığımda sorunu sıfır parça ile değişim yapmadan daha uygun bir maliyetle çözmüş oldum.
Yukarı aşağıda oynandı. Tamam.
Üstelik artık teleskop özelliği de çalışıyor.
Oo, taş gibi.
Normalde bu iptal oluyordu. Artık teleskop da çalışıyor.
Yok yok.
Şu an direksiyonun ne sağa sola ne de yukarı aşağı oynamıyor. Kaya gibi oldu. Aracımız ile yol testi yaparak son kontrollerimizi yapıyorum. Artık herhangi bir sorun kalmadığını söyleyebilirim. Bu arada yol testini yaparken rot ayarını da yaptırdım. Araçta sağa sola çekme, çukurlardan geçerken tıkırtı sesi gelmesi gibi hiçbir sorun sıkıntı kalmadı. Sonraki bölümde aracımızın periyodik bakımını da yapacağım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.